Merhaba Konuralp TV izleyicileri. Konumuz bugün Düzce Spor. Nacizane birkaç şeyler söylemek istiyorum Düzce Spor'la ilgili. Biliyorsunuz Düzce Spor yıllardan beri Düzce şehrine, turizme birçok alanda tanıtmamıza neden olan bir kulübümüz. Şehrimizin de simgesi olan Düzce Spor. Birçok başkan geldi, birçok yöneticiler oldu. Ama bunların içerisinde en çok başarılı olan Düzce Spor'u yıllarca 3. Lig ve amatörden alıp 2. Lig'e çıkaran, hatta kıl payı şampiyonluğu kaçırdığımız bu sene Gökhan Kapoğlu Sayın Başkanımızın yalnız kaldığı ve istifa ettiler biliyorsunuz yaklaşık 10 gün önce. 12 Temmuz'da da kongre var. Eğer kongrede aday çıkmazsa 19'una alınacak ve bu da Düzce Spor'daki büyük bir belirsizliği ortaya koymuş oldu. Ve futbolcular belirsizlikten dolayı başka takımlara transfer oluyorlar. Ve kulübümüz şampiyonluğa giden bir kulüp. Ve bunun için gerekse Gökhan Başkan, gerekse yöneticileri müthiş bir özveri verdiler. Maddi manevi takıma destek oldular. Peki sorun nerede? Buradaki sorun bence Düzce Belediyesi ve bir uyuşmazlık var anladığım kadarıyla. Bu uyuşmazlığın da Sayın Belediye Başkanımız Faruk Özlü'nün bir an önce bunu rahata kavuşturması gerekiyor ki bence yönetime gidip yönetimle bunu konuşup tekrar masaya yatırması gerekiyor ve Gökhan Başkan'ın bu süreç içerisinde devam etmesini sağlaması gerekiyor. Biliyorsunuz ki 60 milyon bütçe sundu Gökhan Başkan. 60 milyona ihtiyaç var dedi. Bugün Düzce Spor 60 milyonu çok rahat bulabilir ve belediye, valilik, diğer belediyelerimizle birlikte birlik olurlarsa çok rahat bir şekilde bu para bulunabilir. Bildiğim kadarıyla birçok yere para aktarılıyor, birçok yere Lüzumsuz harcanan paralar var. Ve bu paraların musluğu kesilirse lüzumsuz harcamaların, Düzce Spor'a da bir destek verilirse bu destekle Düzce Spor şahlanır. Daha çok birinci ligde top oynar. Fenerbahçe buraya gelir, Galatasaray gelir. Birçok birincilik takımları buraya gelir ve şehrimizin tanınmasında çok büyük önem ve rol oynar. Bunun için Düzce Belediye Başkanımız Sayın Faruk Bey bu konuya bir an önce çözüm, Düzce Spor'a bir kaynak aktarması gerekiyor. Bu illa belediyenin kaynağı olması gerekmiyor. İlla bir şey olması gerekmiyor. Bugün bir işletmenin geliri de Düzce Spor'a bağışlanabilir. Bugün bir daha önceden hatırlayanlar vardır. Düzce Spor kulüp büfeleri vardı ve buralardan takım destek alıyordu. Buralardan şey alıyordu. Görüyorum ki Düzce Spor'un artık bir desteği yok. Hiçbir şekilde de şey yok. Size söylüyorum buradan, hani başkan adaylarına da sesleniyorum. Eğer aday varsa bir an önce çıkıp açıklamalı. Yani Düzce Spor'a ben adayım demeli, bütçem bu demeli. Bugün en önemli kısmı size söyleyeyim. Sayın Başkan 60 milyon dedi. Bugün tam bilmiyorum ama Gökhan Başkan'ı bildiğim kadarıyla yüklü miktarda bir kulüpten alacağı var, şehirden alacağı var. Ben biliyorum ki Gökhan Başkan bu paranın birçok kısmını almayacak ama diğer yöneticilerin verdiği paralar var, diğer yaşamlarını sürdüren insanlar var ve paralar da çok büyük paralar, yani kendi bütçelerini de sarsacak paralar. O yüzden gelebilecek yönetimin tüm gelirlerini temlik koyulacak. Temlik koyulduğu zaman Düzce Spor'a bir para akışı olmayacak. Bunu da bilenler biliyor zaten. O yüzden Düzce Spor'un bu süreçteki hem paraya ihtiyacı var, hem yüklü miktarda olan Gökhan Başkan'ın ve diğer yöneticilerin önce borcunu ödemesi gerekiyor ki bu kulüp ayakta dursun. Yani bugün Gökhan Başkanımız 60 milyon diyorsa ki anlayın 90 milyonlar ve 100 milyonların üzeri bir rakamdır bu. Bu sadece 60 milyon bu yılın bütçesi içindir. Bugün 60 milyonda Gökhan Başkan'a borç olduğunu düşünürseniz 120 milyon gibi bir para yapar. Demek ki buradaki şey şu: gelen başkan 120 milyon parayla gelmesi veya 120 milyonluk bir kaynak aktarması gerekiyor. Bu da çok zor.
Baya baya bir zor. Bu yüzden yani yolun kısası şuna çıkıyor arkadaşlar. Biz Gökhan Başkan'a gideceğiz. Yani biz demeyeyim de belediye başkanımız Gökhan Başkan'la masaya oturacak. Neler yapılabiliyorsa herkes taşın altına elini koymalı. Bugün bakıyoruz dışarıda yemek lüks olmuşken bu taraftarlar var. Maça gidiyorlar, maç dönüşü yemekleri var vesaireleri var. Birçok alanda kulübe para aktarılması gerekiyor. Eğer para aktarılamazsa bu kulüp amatörde de top oynar ve amatörden de hiç çıkamayız. Bence bir an önce benim tabirimce Düzce'nin Aziz Yıldırım'ı Gökhan Başkan'a sonuna kadar destek olunup istifasından geriye döndürülmek gerekiyor. Eğer Gökhan Başkan'ı geriye döndüremezseniz ve Düzce amatörden uzun yıllar çıkamayabilir. Ve gelecek olan adam da kim gelecek, şu ana kadar bir aday da yok bildiğim kadarıyla. Hani atıyorlar da tutuyorlardı. İşte bıraksın biz alırız, şöyle yaparız, böyle yaparız. Yani birçok noktalar vardı. Bu geçen seneden başlayan işte bıraksın diyen abilerimiz vardı. Bıraksın diyen birçok esnafımız vardı. Ve gördük ki Gökhan Başkan'ın bırakmasıyla ne kadar sıkıntıya düştüğümüzü ve Düzce Sporlu futbolcular yuvadan tek tek uçup gidiyorlar. Ve transfer sezonu şu an. Millet de futbolcuları alıyor. Biz şampiyonluğa oynayacağız diyoruz. Şampiyonluğa oynayacağımız bir takımı kendi elimizle, kendi şehrimizle mahvediyoruz. Emin olun ki bunu Gökhan Başkanım da çok iyi bilir, Sayın Belediye Başkanım da çok iyi bilir. 60 milyon para demek, yani bilmiyorum, esnaflar 5'er bin lira vermiş olsa aşağı yukarı 12 bin esnafta falan 12 bin kişide bu bitiyor. Düzce'de ne 12 binden ne 50 binden var, yani parası olan, gücü olan bir dünya insanımız var. Biz diyoruz ki Düzce Belediyesi, Düzce Spor ve şehrin diğer belediyeleriyle birlikte buna parti gözetmeksizin el birlik olunması lazım. Düzce Spor'u şahlandırmak lazım. Düzce Spor'a destek vermek lazım. Yöneticileri yalnız bırakmamak lazım. Yöneticileri mahrum bırakmamak lazım. Ve Bu tarz insanlar bir daha bu kulüplere gelmezler. Çünkü adamın parası var, pulu var. Adamın iş adamı, işine önem verir, işine gider. Bugün Aziz Yıldırım'ı görüyorsunuz. Kulüpten ayrıldıktan sonra Ali Koç'un bir dünya parası olmasına rağmen, bir dünya iş yerleri olmasına rağmen ve zorlanıyor ve kulüp şampiyon olamadı. Bir tek Ziraat Türkiye Kupası'yla edindi. Ama Düzce Spor Gökhan Başkan'ın gelmesiyle birlikte devamlı kafaya oynayan ve bildiğim kadarıyla her zaman hedefi şampiyonluk olan bir başkanımız. O yüzden Gökhan Başkanımıza sonuna kadar destek olunması gerekiyor. Bu Gökhan Başkan'ın ve yöneticilerin sadece bir olduğu bir şey değil. Bu Düzce Spor'umuza, Düzce'mize menfaati olan ve başarıdan başarıya koşturan turizm alanında, Düzce'yi tanıtma alanında çok büyük önemli bir faktör Düzce Spor. O yüzden belediye başkanımızın, Düzce Belediyesi'nin ve birçok esnafımızın Düzce Spor'a destek olması gerektiğine inanıyorum. Canı gönülden inanıyorum. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu çok çok önemli. Artık Düzce Belediye'miz bazı safraları var. Bu safralarından kurtulması gerekiyor. Ve yani bugün burada birçok şeyi söyleriz ama şu an yeri ve zamanı değil. Yeri ve zamanı geldiğinde başkanımıza bizzat söyleriz. Ama şu anki önceliğimiz Düzce Spor. Bu Düzce Spor'un bir an önce Düzce şehrine, başkanına, benim gönlümden geçen Gökhan Başkan ve ekibi, kendi adıma söylüyorum. Düzce Spor'u şahlandıracak olan, birinci lige çıkaracak olan bu ekibe sonuna kadar ben güveniyorum ve sonuna kadar arkasında olduğumuzu belirtiyoruz. O yüzden Sayın Başkanımızdan özellikle rica ediyoruz bu istifasından dönmesini ve Düzce Belediye Başkanımızdan da özellikle rica ediyoruz. Düzce Spor yöneticileriyle bir toplantı yapıp bunun bir an önce yani bir an önce bu işin düzelmesi, bir an önce Gökhan Başkan'a kulüp tekrardan teslim edilmeli ve Gökhan Başkan hazırlıklarını bir an önce yapmalı diye düşünüyorum. O yüzden başkanımız ve başkan yardımcılarımız öncelikle buraya El atarlarsa Düzce şehri için çok önemli bir katkı olur. O yüzden biz Düzce Spor'umuzu birincilikte görmek istiyoruz. Biz Düzce Spor'umuzu ilk 5'te oynayan bir kulüp olmasını istiyoruz birincilikte. Biz Düzce Spor'umuzu Avrupa Kupalarında istiyoruz. Biz Düzce Spor'umuzu Şampiyonlar Ligi'nde oynamasını istiyoruz. O yüzden haydi Düzce'ye destek olalım diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.